Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün 18 Temmuz. İnşallah bu arı sütü almak için larva transferini, yavru transferini göstereceğiz. Petek gözündeki en küçük ve dibinde arı sütü olan yavrunun sırt kısmına kalemi hafif bir şekilde basarak peteğin gözünden alıp plastik yüksüğün orta kısmına ezmeden dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Bütün yüksüğü bu şekilde tamamlayarak süt çıtalarını takıyoruz. Transfer sürecinde önemli olan yavrunun sıcak ortamda küçük ve ezilmemiş olmasıdır. Bu şekilde sağlıklı sütler elde edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yüksük çıtasını, şeridimizi biz arı sütü biraz azaldı, tekli yaptık. Bu arıyı da yeni süt için yukarı çektik. Bu şekilde inşallah. Arkadaşlar, bunda süt işinde en önemli şey arının cinsi ve arının sık olması. Bizim arının cinsi biraz o yönden eksik. İnşallah zamanla o işi de tamamlayacağız.